Evet, evet. Evet, Levent de yanımda. Beraberiz Fatma Gül öğretmenim de e, işte dediğim gibi biraz geç kalacağız.
Bu kadar sıkıştırılır mı lan?
Tahminim o ki bu kuvvetli bir temas. Kökü toprakta, ruhu karanlıkta.
Bu Aslı sınıfını biliyorum. Nereye gidiyor?
Hayatım! İkici!
Toprakta başlamışsa toprağa dönmeden son bulmaz. Bazı ruhlar toprağa gömüldüğünde dahi dinmez.
Canan Hanım, Aslı şu anda nerede? Evde resim yapıyor. Aslı ile en son ne zaman konuştunuz?
Aslı yaşıyor, siz görmüyorsunuz. Babası da görmeyi tercih etmiyor. Ben Aslı'yı geri getirmenin bir yolunu buldum.